Onun için kardeşlerim biz Şia'nın sapık kaidesi üzerine biraz duracağız. Amacım, gayem Müslüman olan, ehli sünnet ve cemaat olan kardeşlerimin Şia'yı tanıması, onların inanç yapılarının ehli sünnetle taban tabana zıt olduğunu, onların gullat sapık olduklarını, hatta bazı topluluklarının kafir ve küfür üzerine olduklarını, şirk ehli olduklarını da bilmemiz gerekiyor. Öncelikle ben hiçbirini tekfir etmiyorum ve küfürleri konusunda meselesini de konuşmuyorum. Ben sadece onların akidelerindeki sapık inanç yapısını anlatmak istiyorum. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra bak bu Şia'nın itikat esasları, onların sahih rivayetlerinde geçen rivayetleri işliyoruz. Bu sapık akideleridir. Kur'an-ı Mecid Mekbul Hüseyin el-Dehlevi sayfa 134'te dediği üzerine Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselamın vefatından sonra 3 kişi hariç bütün sahabe dinden çıkmış, irtidat etmiş, kafir olmuş. Hatta Firavun, Nemrut, hatta Musa aleyhisselamın Turi Sine Erba'ine gittiği zaman arkasında bıraktığı Harun'un ümmeti nasıl buzağı yapıp taptılarsa sahabenin hepsinin putperest olduğunu, küfre döndüklerini, ahde vefa olmadıklarını ve irtidat ettiklerini söyler. Bunlar kimdir? Miktat, Ebu Zer, Selman-i Farisi, hatta bazı rivayetlerde 7 sahabeye kadar çıktığını söylerler. Ama Şia'ya göre bütün sahabe tekfir edilir. İkinci bir husus, Şia şunu söyler. Sahabe-i kiram Hazreti Ali radıyallahu anh'i ilahi hakkını yani velayeti inkar ederek kafir olmuşlardır. Yani Gadir Hum meselesini az buçuk eğer bazı kardeşlerimiz Şii sitelerine girip bakacak olursa bu konuda çarşaf çarşaf yazılar yazdıklarını, muazzam iftiraları sahabeye attıklarını, Gadir Hum'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bile sahabeden Ebu Bekir, Ömer ve Osman'dan korktuğu için Hz. Ali'nin velayetini ilan etmediğini, yani Allahu Teala'nın kendisine bildirdiği vahiy görevini hakkıyla tamamlamadığını, eksik bıraktığını açık ve net olarak bildiriyorlar. Bunu da gizlemiyorlar. Bununla alakalı delilleri de az buçuk geçmiş derslerimizde işledik kardeşlerim. De velayet inkar ederek kafir olmuş. İlk üç halife ve diğer sahabeler velayeti kabul etmeyerek kafir olmuşlardır. Bu onların inancıdır. Şia'ya göre üç halife ve üç sahabe hariç bütün, bak üç halife ve üç halife ve üç sahabe hariç bütün sahabenin Hazreti Ömer, Ebu Bekir, Hazreti Osman ve küfre girdiklerini açık ve net olarak gizlemeden söylüyor. Yani diyorlar ki üç halife de dahil, üç sahabe müstesna ve yedi sahabe müstesna hepsi kafir olmuştur. En temel başvuru kitapları kabul edilen, Şia'da Sahih-i Buhari ile denk kabul edilen Usulü Kafi kitabının 420. sayfasında bu kaide ve ilke geçiyor.
Velayeti fakih yani velayet hakkını Hazreti Ali'ye vermedikleri, 12 imama verdikmedikleri için Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, ondan sonra aşere-i mübeşşere olan Hazreti Ali çıkarın bütün sahabeler ve aynı keza 7 sahabeyi çıkarın bütün sahabe, tabi'in, etba'u tabi'in, Şafi, Hanifi, Maliki ve Hanbeli, 4 mezhep imamı ve bugüne kadar gelen bütün ehli sünnet ve cemaat kafir olmuştur. Neden? Çünkü imamların velayet, mahsumiyet hakkını, onların mahsum oluşlarını inkar ettikleri için kafir olmuşlardır. Hatta diyorlar ki Hazreti Ebu Bekir öldüğü sırada kelime-i şehadet getirmeye güç yettirememiş. Çünkü o kadar büyük bir kafirmiş. Sümme aşağı estağfurullah. Israr-ı Muhammed sayfa 211'de Şii kaynaklarda böyle geçiyor. Hazreti Ebu Bekir ölüm esnasında bütün telkinlere rağmen La ilahe illallah Muhammed Resulullah sözü ağzından çıkmamış. Yani kafir, zındık, imansız ölmüş diyorlar. Düşünün kardeşlerim. Başka bir rivayette El Şifa cilt 2'de sayfa 108'de kaimimiz İmam Mehdi, İmam Asgar'ın oğlu olduğunu söylüyor ama çok garip Şia'da itiraf ediyor. İmam Asgar zürriyeti olmadan vefat etmiş. Ne kız ne erkek evlatları olmamıştır. Hatta Şia'ya göre İmam Kaim dedikleri Mehdi aleyhisselam 1200 yaşlarında Allahu alem. Ve kendisi kesinlikle ve kesinlikle kardeşlerim Hazreti Mehdi aleyhisselam onların Mehdi'si. Bence onların Mehdi'si değil, onların Deccal'ı. Kaim hakkında Humira yani Hazreti Ayşe validemiz için diyorlar mezarından kaldıracak, onu diriltecek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızının intikamını alacak, onu kırbaçlandırma cezasına çektirecek. El Şifa cilt 2 sayfa 108. Yani Kaimimiz Mehdi dedikleri Sümme Aşah Hazreti Mehdi aleyhisselama da iftiradır. Hatta onlar İmam Asgar'ın oğlu olarak kabul ediyor ama bütün kaynaklarda, tarih ve siyer kaynaklarında İmam Asgar'ın kesinlikle hiç evladı olmamıştır, hiç çocuğu doğmamıştır. Kendisi evlatsız yani zürriyetsiz vefat etmiştir. Ve kaimimiz Mehdi dedikleri de Şia topluluğu içerisinde sadece 4 kişinin onun habercisi olduğunu söylüyorlar. Hatta bizim Hatay bölgesinde 2019'da 2019 Mehdi yılıdır. Mehdi'nin habercisi işte Seyit Flankaso diye bir adam vardı. 19'da Mehdi çıkacak ki bu beda inancı buradan geliyor. Sonra 2019 oldu ya, Mehdi ortaya çıkmadı. Ben de onlara mesaj attım. Dedim ki ya Mehdi bekliyordunuz. Sonra arkasından bir video yapmış. Diyor ki bazı ahmaklar Mehdi'nin çıkacağını sanıyorlardı. Aslında Allahu Teala bir noktada beda etti. Yani kararını değiştirdi. Mehdi'nin gelişini geciktirdi ama onun alametlerini öne çıkardı. Bakın Covid <laughs> diyor yani ne kadar şeytanca hileler peşinde koştuklarını açıklıyor. Ki o da Nusayri'dir yani. Tamam yani Nusayri bir şey, isim verip de reklamını yapmayalım. Böyle diyordu.
Bir de Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın Hazreti Ayşe validemizle Hazreti Hafsa annemiz Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ı dirilteceğini, Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman Hazreti Ali'nin velayet hakkını gasp ettikleri için onları bir ağaca asacağını, sümme aşağı onların günahkarlığı, onların laneti, onların cib, tağut ve kafir oluşlarından dolayı o ağaç kuruyacak, kokuşacak diyorlar. Diğer şeydeyse rivayetlerinde Hazreti Ayşe ve Hafsa annemizi de zina isnadı, Hazreti Fatıma'nın hakkını gasp etmek, ona zulmetmek gibi böyle söylemlerde işte Fedek arazilerini gasp meselesi ki ben bununla alakalı zaten elhamdülillah bir çalışma yapmışım. İleride onunla alakalı da bir ders düşünüyorum. Bunun üzerine onlar Fedek arazilerinin gaspı vesaire şeyden dolayı biraz böyle türlü türlü uyduruk şeylerden aslında hiçbir zaman sahabe arasında olmayan, birbirlerini seven, aynı ailenin bireyleri olan Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman gibilerin arasını açıp fitne, kin, nefrete götüren söylemlerinden dolayı kaimimiz Mehdi Aleyhisselam olmayan Mehdi, 1200 yaşında olmayan, aslında hiç olmayan Mehdi, hatta hükümsüz Mehdi o Samara'da çıkacağını, yani o saklandığı bodrumdan çıkacağını, sonra Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ı tazir cezasıyla onları bir ağaca asacağını, ağaç onların lanetinden koruyacağını, Hazreti Ayşe ve Hafsa annemize önce kırbaç, had cezası arkasından da rejim edeceğini söylerler. El Şifa cilt 2 108, isteyen herkes Arapça ve onun Farsça metinlerine, orijinal metinlerine bakabilir kardeşlerim. Aynı kaza Cilal-i Uyum'da 2. ciltte sayfa 66'da Hazreti Ali ilah olarak kabul edilir. Hatta o Şia'ya göre sadece Allah demek şirktir. Ali Allah demek lazım. Ya Ali ya Allah demek lazım. Ya Ali ya Allah denilince şirk gerçekleşmiyor. Ama yalnız ya Allah dersen bir insanın müşrik olduğunu söylüyor. Cilal-ül Uyum cilt 2 sayfa 66. Ama aslında bir insanın Hazreti Ali'ye ilahlık, uluhiyet atfetmesi küfür ve şirktir. Bu bir gerçek. Aynı keza Şia'ya göre Hulafai Raşidin dediğimiz Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman rahmetullahi aleyh, Allah hepsine rahmet etsin, mekanlarını cennet eylesin. Onların sarhoş olduklarını, içkili olduklarını, içki içtiklerini, bu haldeyken de Kur'an'ı tahrif ettiklerini iddia eder. Bu da Kur'an tercümesi Makul Hüseyin Dehlevi sayfa 479'da, o da müteber kitaplarından, İmamiye Şiası müteber kitaplarından biridir. Sarhoş Halifeyi Raşidin için Kur'an değişiklik yapılmıştır. Yani sarhoştular, içiyorlardı. Zaten bazı Şiilerin böyle YouTube'a, sosyal medyaya düşmüş şeylerinde işte Hazreti Ebubekir'in sümme aşağı estağfurullah kendi kızını sattığını, hatta Sakife bilmem genel evi diyorlar. Aşağılık, lanetlik, pislikler. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namusunu, iffetini, müminlerin annesi olan o temiz, pak kadınlara iğrenç ve çirkin iftiralarda bulunuyor. Hazreti Ebu Bekir, hatta Hazreti Ömer için sümme aşa Hazreti Ömer'in yani oğlancı olduğunu, sümme aşa kunek olduğunu, sümme aşa işte ibni olduğunu, sümme sümme estağfurullah estağfurullah bunları ağzıma alırken bile tiksiniyorum. Bu söylemlerde Şia'nın bulunduğunu ve bu konuda hiç de böyle anımsatmayacak böyle çirkin söylemlerde sürekli bulunduklarını biliyoruz. Başka bir rivayetlerde Israr-ı Muhammed sayfa 30'da da şöyle bir kaide vardır. Şeytan camide Ebu Bekir'e sadakat yemini eden ilk kimsedir. Yani Hz. Ebu Bekir'in halife olma sürecinde camide bütün sahabe Hz. Ebu Bekir'e biat etti. Şeytan biat edenlerin ilkiydi. Yani Hz. Ebu Bekir şeytanın halifesi anlamında kullandıkları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in değil de şeytanın halifesi olarak takdim ediyorlar. Aslında şunu da sormadan edemiyorum. Madem Allahu Teala velayet diye bir, yani bir hak yarattı. Allahu Teala Hazreti Ali'nin veya Hazreti Hasan Hüseyin'in yani Hazreti Fatma'nın çocuklarına bu hakkı vereceğine Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın 3 tane mübarek erkek evladı vardı. Allahu Teala neden küçük yaşta onların canını aldı da onları büyütüp o hakkı onlara bırakmadı? Bunu sormak lazım. Aslında bütün Şia'nın fikirlerini iptal eden, hükümsüz kılan bu sorudur. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 tane evladı vardır. İbrahim, Abdullah, Kasım. Ve üçü de mübarek küçük yaşta vefat etmişlerdir. Resulullah onlar için gözyaşı akıtmıştır, üzülmüştür, hüzünlenmiştir. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'dan sonra eğer bir velayet-i fakih, velayet diye yani peygamberden sonra onun yerine tayin edilecek biri olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç evladına Allahu Teala hayat verip, ömür verip onlara bırakması daha akıllı ve doğrucu olmaz mıydı? O zaman bütün ümmet itiraz etmezdi. Ama biz biliyoruz ki nesep babadan gider, anneden gitmez. Nesep bir babanın evlatları içerisinde nesebi kızlardan değil erkek evlatlarından devam eder. Eğer bu hak verilecek olsaydı, böyle bir Allah'ın talebi olsaydı neden Hazreti Kasım'a, Hazreti Abdullah'a, Hazreti İbrahim'e vermedi de Şia'nın deyişiyle kendisinden sonra amcasının oğlu olan Hazreti Ali'ye verdi ve ondan sonra Kisra kraliçesinin, Kisra kralının damadı olan Hazreti Hüseyin ve onun çocuklarına bıraktı? Bunu sormadan edemiyorum. Yani bu zaten açık ve net olarak Şia'nın uydurduğu bir efsane olduğunu, ana kodları olduğunu, uyduruk şeyleri olduğunun açık bir delilidir.